Eslem Kara Ağaç adına koç kurban. Mevlam kabul etsin. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet Budak adına boğa kurbanı kesilmekte. Cenab-ı Allah boğasını kabul ve makbul eylesin. Büyükbaş kurbanı Allah kabul versin. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus Emre Kalkan adına deve kurbanı kesilmekte. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet, huzurda daim eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Sayik Kitap Yayıncılık vasıtasıyla iki bin yirmi dört kurban organizasyonu Moğolistan'da yapılacak. Büyükbaş kurbanlarımızı hazırlıyoruz. Ee, bayram günleri inşallah ihtiyaç sahibi ailelere keserek etlerini ulaştıracağız. Mevlam işimizden kabul etsin. Allah razı olsun.